Kuşadası Kadınlar Denizi Mahallesi'nden herkese selamlar. Arkadaşlar tek başına müstakil denize 1 kilometre yakınlıkta tepe havadar, herkesin hayalinde, herkesin öngörüsünde böyle bir adreste, böyle bir eve sahip olmak istediği bir adresteyiz. Fiyatı hemen söyleyeyim, reklamlardan sonra olması beni sevenler kızacak. Fiyat 14 milyon ile 17 milyon Türk lirası arasında değişiyor. 14 ile 17 milyon Türk lirası arasında tek başına müstakil 4+1 tepe havadar denize, plaja 1 kilometre yakınlıkta 14 milyon ile 17 milyon Türk lirası arasında değişiyor. Bu evlerde neler var? Bu evlerde arkadaşlar 4 oda var. 3 tane oda yukarıda. Odanın biri hem giyinme kabinli hem ebeveyn banyolu. Diğer 2 oda klasik. Bir tane de banyosu var. Burada da gömme bir balkonu var. 3 oda, 2 banyo, 1 balkon üst katta. Tersten başladık. Aşağıda şömine var. Salonda şömine var. Yanında kısmen ayrı mutfak var. Ve mutfağın arkasında bir oda ve bir banyo var. Mahremiyet anlamında buranın krokisinin mimarına, haritacısı nasıl bir uygulama yaptıysa çok güzel yapmış. Eline sağlık. Havuzları birbirinden gizlemişler. Yani bazen aileler var özeline düşkün, işte ben havuzdayken rahatsız olmayayım, kimse görmesin, haklı olarak çok doğal, haklı. Ben de o konularda hassasım. Dolayısıyla havuzlarda böyle kamufle etmişler. Binanın dış cephesi, dış cephe duyarlı ahşap malzemeler yapıştırılmış, dekoratif sıvalar yapılmış. Bu söz konusu inşaat şirketimiz ezelden beri size, bize, hepimize faydalı bir inşaat şirketi ve ezeli olduğu için bu konularda iddialı malzemeleri, o yüzden çok güzel malzemeler seçmiş. Birinci sınıf işçilik. Ülkemizde üretilen elektronik lambasından, prizinden, vitritiye malzemesinden, kapısından, bacasından hepsi mükemmel malzemelerle yapılmış. Lüksün sonu yok. Ve havuz başında arkadaşlar bir daha dış mekanlara, yani dışarılara, marinalarda, işte buna benzer havuz başlarında duyarlı suya, sıvıya, buhara karşı duyarlı ahşap malzemeler kullanılmış. Bir yere ayağınız, topuğunuz takılmaz. Havuzda mükemmel bir havuz ve birçok kişinin sitemkar olduğu bir durum var. Bunlar onu başarmış. Bu denge deposu ile motor dairesinin yuvası. Bunlar genelde bu ortalıkta olur. Adamın ayağında terlik veya benzeri bir şey olduğu zaman takılıyor. Bizim özellikle gurbetçi Türkler, benim muhataplarım da onlar olduğu için bazen sitem ediyorlar. Böyle bir şey yapın diyorlar. Haklı olarak bunda demek ki tekerrürden ibaret. Bunlar, bu beyler, bu şirketimizde ona aşina olduğu için onu özellikle ehemmiyetle öyle bir şey yapmış. Bu da evin bağı, bostanı, çevresi arkadaşlar. Binanın dış cephesinde Fileli mantolamadır herhalde ya da dekoratif sıvalar, ben bunu tam çözemedim. Bir detay daha var arkadaşlar. Günün birinde bir ev alınca bu alüminyum doğramalar PVC doğramanın iki kat fiyatına, PVC yani plastik çok sert ya da böyle yakıcı güneşli günler olunca böyle yalpalanıyor, deforme oluyor, mekanizması bozuluyor. O yüzden alüminyum doğramalardan vazgeçmeyin ki bunlar da yapmış. Bunların çeşitleri var. Yani farklı, dediğim gibi sinekliğinden birçok etken var. Birinci sınıf demeye getiriyorum. Otomatik sulama sistemi var. Ev full akıllı bir evdir. Dünyanın başka kıtasında olmuş olsanız bile telefonunuza indireceğiniz uygulama ile evinizi idare edebilirsiniz. Bu suları açıp sulandırabilirsiniz, havalandırabilirsiniz. Perde değil de panjurlarını, suyunuzu, evin içini dışını, kim geldi kim gitti böyle hakim olabilirsiniz. İşte evin bu tarafında gösterdik. Evin çelik kapısını göstereceğiz. Ve başka bir detay daha var. Ülkemizde özellikle sanırsam birkaç yıl oldu. Belediyelerimiz, Çevre Şehircilik Bakanlığı, hani bazen baytarların hayvanlara kimlik veriyor ya, bize de veriyorlar ya, evlerin de kimlikleri var arkadaşlar. Günün birinde gelirseniz siz de görürsünüz. Evimiz bu. Şimdi ön tarafta havuzumuz var. İyice kamufle olmuştu. Diğer evlere de yol buradan gidiliyor. Evin arka cephesi bu. Biz aracımızı buraya koyduğumuzu varsayalım. O evin kimliğiyle ilgili lafımı bitirince daldan dala atladım. Bağışlayın beni. Şimdi dedim ya, baytarlar hayvanlara kimlik veriyor. Bizim işte regülatörler bize kimlik veriyor. Evlerin de kimlikleri var. Günün birinde telefonunuzu buraya okuttuğunuz zaman bu evin bütün biyografisi, neler yapılmış, neler edilmiş, hepsini, arsası nesi gösterilir. Bu da evin görüntülü diyafonu ve şimdi ben bu kapı açıktı. Burayı bir tara. Ben hemen arkadan kapıyı açacağım. Bağışlayın arkadaşlar, kapı açıktı. Biz de böyle sizi uğraştırmış olduk. İşte evin biyografisini de söylemeye çalıştık. Merhaba evimiz dedik. Merhaba evimiz. Bereket, hayır, huzur getirdik evimize. Biz böyle sohbet tadında size ev gösteriyoruz. Kapımızı kapattık, evimize merhaba dedik. 2, 4, 5 kapaklı bir vestiyerimiz var. Spotlarımız göz yormuyor. Burada bir konsol merdiven var. Çift camlı bir korkuluk var. Ve geldik. Burada da mini bir galeri boşluğu var. Evin dış cephesinde estetiklik için çelik kapının o tarafta uzun sütunlu bir cam vardı arkadaşlar. Asansörlü şöminemiz burada. Yerden ısıtma. Yerdeki taşlar iddialı güzel taşlar. Burada da cepçikler yapmışlar. Cepçikleri de gösterdik. İşte şöminemiz bu, asansörlü şömine, buradan da üfürür. Televizyon ünitesi içinde bura öngörülmüş. Sanırsam. Evet, burada da çekmeceler vesaire var. Sevgili Can, şöyle buradan bir havuzu tara. Arkadaşlar doğramayı görüyor musunuz? Bakın, bu eğer kaliteli bir doğrama değilse Bu kadar uzun sürgülüyü kabul etmez. Yani yalpalanır. O yüzden bu zaten alüminyum kurtarır. Başkasını kurtarmaz. Konsol merdivenimizi de söyledik. Şurada bir galeri boşluğu var. Bunu bir göster. Bu galeri boşluğu, şu camlı yeri de göster. Bu camlı yer binanın dış cephesinde estetiklik yapsın diye koymuşlar. Burada tavanda klima sistemi de var arkadaşlar. Tavanda klima sistemi de var. Ve geldik buraya, benim tabirimle bir tombul buzdolabımız var. Burada doğramalar çok dikkatimi çekiyor. Bakınca keyifleniyorum. Ocağımız üstündeki davlumbaz Siemens marka. Mermer iddialı. Burada da işte kapkacak yıkama yeri, bulaşık makinesi, bir servis masası var. Burayı okumaya çalıştır. Konsol merdiven tek tek kanat bir merdiven. Yorulmaz, dizlerde kireçleme vesaire varsa da bizim yaşlılar, hastalar için yorucu bir merdiven değil. Ve tuvaletler, banyolarda eşik yok, direkt giriliyor. Bu da farklı bir detay. Bunu statikçi mühendis bey nasıl çözdüyse çözmüş. Eline sağlık. Taşlar, bu taşlar pahalı. Dediğim gibi bunlar hem malzemeci, yani yıllardan beri, çocukluğumuzdan beri bu aileyi biliyoruz. Çok hepimizin tanıdığı, çünkü bu işin içinde ticareti iyi bilenler, malzeme satanlar, işte Söke, Didim'e, Kuşadası'na faydalı insanlardır. Odayı da gösterdik, banyoyu gösterdik, havuzu gösterdik, binanın içini dışını göstermeye çalışıyoruz. Zemin katta salon, mutfak, havuz, bahçe, işte bir banyo, bir oda gösterdik. Çıktık zemin üstü birinci kata. Sevgili arkadaşlar, bu holumuz. Bu kanatta merdiven çıkıyordu. Burada dedik binanın dış cephesinde süs müs yapsın diye bir tane dikey cam yapmışlar. Bizim genel bir banyomuz burada. Bakın yine kapıda eşik yok. Geldik bu duşakabinimiz. Bu duşakabinler kaliteli arkadaşlar. Bazısı böyle süslü püslü karolajlı koyuyor. Ama onlar bunun yanında basit kalıyor. Burası da çamaşır makinesi için düşünülmüş yerler var. Dilerseniz başka yerlere de makinanızı koyarsınız. Geldik ikinci odaya. Bu yatak başı lake yapmışlar arkadaşlar. Harş yüksekliği iyi. Efendime söyleyeyim. Yatak odası. Buranın arkasında ne var arkadaşlar? Buranın arkasında giyinme kabini var. Salonda tavanda klima var. Buralarda normal klima takmışlar ama salondaki klima tavandadır arkadaşlar. Geldik bu giyinme kabini. Bu giyinme kabini, bu pencere çok ortada olmuş. Bazen giyinip işte kuşanınca sıcak olur. Hava almak için bu doğramayı buraya koymuşlar. Bazılarının pencereleri ortada olur. Buna da bir ufak detay gibi gelir ama çok şey ifade eder. Ve hala birinci odadayız. Giyinme kabinini gösterdik. Şimdi odanın içindeki banyoyu gösteriyoruz. Malzemeler vitra malzemedir. İşte bataryalarmış, klozetlermiş, bilmem nelermiş. Bu vitritiye malzemeler hepsi vitradır. Çift eviye var. Vitra, vitra, vitra yazıyor. İkinci odamızı gösterdik. İkinci odanın önünde bir balkon var. Tabi koridordan da bu balkona çıkılıyor. Bu İkinci oda hem giyinme kabinli, efendime söyleyeyim, hem de ebeveyn banyolu, hem de güzel bir oda, hem de bu cam herhalde biraz deforme olmuş, bu camı değiştirecekler. Ondan sonra bakın arkadaşlar, bu üçüncü oda koridordan da giriliyor buraya. Ben balkondan girdim. Bu da üçüncü odamız. Dediğim gibi salonda, tavanda, gökte klima var. Buralarda duvarda var. Efendime söyleyeyim, yerden ısıtma var. Lokasyon tartışmasız güzel. İşçilik güzel. Gözünüz arkada kalmasın. Ev full akıllı bir evdir. İşte ne diyor şair, evler yapmaktı. Bendeki tasa yaptım, ettim. Ne yaptıysak yaptık. Can burayı gösterdi. Kaç dakika oldu Can Bey? 10 dakika. Herhalde yetiyor. Sevgili arkadaşlar, bazen öyle güzel evler var ki biz çok renkli cümleler kullanmayı bilmiyoruz. İstesek de bilmiyoruz. Biz normal bir telefonla size sunum yapıyoruz. Gelip görün, lokasyon iyi. Bazı yerler lokasyon satıyor. Bazı yerler denizi satıyor. Şimdi bu evin aynısını başka yere koy, İnsanlara ilginç gelir. Tabii Kuşadası Ege'nin göz bebeği, incisi. Coğrafya kitaplarından Kuşadası, şiirler, türküler, didaktik, öğretici anlamda memleketi sevdiren bazı paylaşımlar MEP'te, Milli Eğitim'de 90'lı yıllarda bu kitapları çok okuduk. Dolayısıyla buranın tarihi uzun. Dilerim evlerin en güzeli sizin olsun. Evlerin sahipleri iyi, ev onlardan iyi ama hiçbir şey sizden iyi değildir, değerli de değildir. Dilediğiniz ekspere ekspertiz yapın. Biz Allah'ı bulamıyoruz. Kader gayrete aşıktır. İsteyen istediğini bulur. Saygılarımla iyi akşamlar.